Şu dağlardan geçtin mi? Soğuk sular içtin mi? Efelerin içinde Yörükte Ali seçtin mi? Hey gidinin efesi.
Yardımcı anlatın buradaki nasıl geçiminizi sağlıyorsunuz?
Biz 200 senelik burada doğma büyüme yerimiz burası. Bir yerimiz yurdumuz yok. Mağduruz işte. Burada kaldık. Bir yerimiz yok. Yerleşim yerimiz yok. Değil yani. Hayvanlarla dağlarda, kışların içinde uğraşıp duruyoruz. Böyle yaşlandım gitti.
Devletten ne istiyorsun Ayşe ablam benim?
Devletin yeri vermesini istiyorum burasını. Burada biz 100 senelik dedemizden kalma, hani dedemizin zamanından beri ben doğma büyüme burasıyım. Buradayım ya, buraydan başka bir yer tanımıyorum. Burayı çok seviyoruz. Başka yerde şey demiyoruz yani burayı benimseyemiyorum yani Gebze'yi falan hiç hoşuma gitmiyor yerlere var. Burayı çok seviyoruz yani. Bende 7 tane çocuk var. Şu anda bir tanesi askerde. İşte mağdur durumdayız. Değil.
Topluca bir köy oluşturulsa ona nasıl bakarsınız?
Evet. Öyle bir şey istiyoruz zaten. Topluca buraya bir yerleşim bir yer istiyoruz yani burada. Biz. Yolumuz gelsin, bize ışığımız gelsin. Biz de bir ışık tutmanızı, sizi Allah mı gönderdi acaba? Bir ışık tutmanızı istiyoruz. Ne de? Burada biz böyle mağdur durumda, canım urufumuz daraldı, dağın başında kuş gibi kaldık gittik. Hiçbir sahip çıkan yok bize. Bir şeyimizi şey etsek, birisi geliyor hayvanlarımızı dolandırıp gidiyor, beni kandırıp gidiyor. Çok böyle yaramaz insanlar da var. Ne yapalım?
Kooperatif kurulsa bir, şimdi siz sütünüzü başkasına veriyorsunuz herhalde.
Süt falan vermiyoruz, hayvanları emiyor. Hiçbir yer verecek bir yerimiz yok. Ben de hastayım, bacaklardan hastayım.
Yani
Hayvan da sağayamıyorum zaten, emiyorlar hayvanlar. Bacaklarım şişiyor. İşte ulaşım yolumuz çok uzak. Hastamız olsa götüremiyoruz. Devlet babadan burayı hani bize bir yer vermesini istiyoruz.
Bir yer versin, yolu yapılsın, okulu olsun.
Evet, evet, evet. Denizli'ye bağlıyız zaten muhtarlık orası. Onlar şey etmesi lazım yani. Ev koyması lazım. Ömrümüz burada geçti. Buranın yerli insanıyız biz.
Peki bu sütleri değerlendirecek ya da hayvancılığı değerlendirecek bir kooperatif falan kurulsa
Olur tabii ki ya. Olmaz olur mu? Olur.
iyi olur değil mi?
İyi olur tabii. Bizim için yani bir ışık tutmanız çok memnun kalırız. Eve gidelim çay falan. İçeriz hani.
Tamam herhalde ya.
Hayvanları da çektin mi? <laughs>
Onları da çekeriz şimdi.
O hayvanların ağılı bile yok yani. Ağılı bile yedi, otunu yemini zor alayım onları.
Hmm.
Koyunların peşinde.
<laughs>
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yıkarız konakları.
Hayvanların ağılı işte orada demesem iyiymiş. Koyunlar yeri kaçıyor, korkuyor biliyor musun?
Ha.
Hep korkuyor. Geçen sene aldım Halit daha ben bu koyunları.
Ha.
Bir sene oldu. Bu canavar bırakmadım.
Hay anasını.
Hani konuş.
Abi şimdi yani Denizli köyünde oturuyoruz ama yani Denizli köyü Yörükler içindeyiz. Yani bizim şeyde olduğumuz yer yani mezra diye geçiyor ama biz burası boş arazi olduğuna geçiyoruz. Yani yerimiz yok, yurdumuz yok olduğundan duruyoruz zaten burada. Yani burada bir okulumuz yok, ne bileyim cami yok. Bir yere gideceğiz camiye, akşam namaza gideceksin toplu olaraktan camilere gidemiyoruz. Ondan sonra okulumuz yok, çocuklar okuyan doğru okuyan yok yani bunlar. Yani yolumuz olsun, sokağımız olsun, yerimiz yurdumuz olsun. Aynı şeylerimizde yani an düzgün şeyler olsun. Yani bunun şeyinde yani bilmiyorum da büyük bakanlarımız da bunun iyi bilgi şey etmesi gerekiyor. Bunun sonucunda tabi bilmiyoruz tabi neler olur. İnşallah arkadaşlarımızın şeylerine daha güzel olur bunlar. Yolumuz olur, camimiz olur, okullarımız olur. Bilmiyorum tabi bunlar şey ne bileyim yani mezramız açık mezra, hayvancıyız. Köylü istemiyor gittiğimiz yerlerden, geldiğimiz yerlerden hayvanlarımızı. Kendi yerimiz olsa daha güzel olacak. Tamam mı abim? Yani bunu bilmiyorum. Bütün arkadaşlarımızın da şey ettiği gibi de şeyler yani. Şimdi biz burada durduğumuz sürece bilmiyoruz. Yani nasıl şey derim? Açık arazi gidip geliyoruz ama yerimiz yurdumuz yok. Yerimiz yurdumuzun olmadığı sürece de bu işleri de yapamıyoruz. Aslında çiftçi adamız, çiftçiliğimizi yapamıyoruz. Yani hayvancılığımızın üzerine yapanlara bu işleri çok düzgün yapmamız gerekiyor. Yani hayvancılığımız bir kere biz bu hayvancılığı burada yapamıyoruz. Çiftçi olarak da şeyimiz olması gerekiyor. Yani etrafta yani bölgem vardır. Bölgelerimde şeylerim vardır. Yani çiftçi bölgem bile var ama tarım krediden bile destek alamıyorum ben burada.
Toplu istiyorlar.
Evet, toplu istiyorlar. Tarım kredi bile alamıyorum ben burada yani. Ha ne yapacağız? İşte yerimiz yurdumuz olsaydı daha güzel olacaktı. Ama biz ne yapıyoruz? Yani böyle böyle gidiyor bizim iş ama öyle değil yani. Araçtan okulumuz, yerimiz, yurdumuz olsun ki daha iyi olsun. Ondan sonra bilemiyoruz yani.
Ki bu hayvancılık yaparken et ve süt ürününü değerlendirebiliyor musunuz yeteri kadar?
Nasıldır? Yok, değerlendiremiyoruz. Değerlendiremiyoruz. Yani nasıl değerlendireceğiz ki? Yani buradan benim yolum bir saat yola çıkmak için. Yani ben bir saat yola çıkmak için bir saattir. Ben burada hayvan nasıl değerlendireceğim ki? Ne peynir satabiliyorsun, ne süt satabiliyorsun. Bir kere toprak yola adam diyor arabamı sokmam diyor.
Yani toprak yola arabamı soksa hiçbir sorun bir şey yok. Ama bu şekilde yolumuz olursa daha güzel olacak. Sütü ürünlerini vereceğiz. Hayvanımızı değerlendirip satamıyoruz. Adam geliyor diyor ki kardeşim 1 milyarlık bir hayvana diyor ki kardeşim 700 milyon diyor, 600 milyon diyor. Ama işte yolun olmamasından bunlar. Yolun olmamasından her şeyi gözümüzün önüne alıyoruz yani biz burada. Yerleşim alanımız tam şey değil. Gösteririz.
Bir de şöyle bir şey yapılamaz mı? Bir araya gelip bir kooperatif kurulsa, hayvanlarınızı ve süt ürünlerinizi beraberce değerlendirseniz, peynirinizi kendiniz yapsanız, o şeyde satışını da kendiniz yapsanız çok daha güzel olur.
Ya o da olur. O da daha güzel olur. Evet, o da daha güzel olur. Daha güzel olur. Yani onu arkadaşlarımızdan kurulması gerekiyor. Bundan sonra pazarına çıkartmamız gerekiyor onlardan. Ama milletimiz de hani şimdi toplum olarak olursa olacak. Şimdi 15 kişi varsa 15 kişinin sütünü bir yere toplamamız gerekiyor. Kooperatif üzerine. Ama bir arkadaşımız da yani bu olmadığı üzerinde bir şey yapamıyorsun. Ya ben kendim yani bir peynir satıyorum ben. 20 kilo, yani bir saatlik yola götürüyorum 20 kilo peyniri. Ondan sonra oradan arabaya biniyorum, Gebze'ye gidiyorum. Gebze'de peynir satacağım da oradan akşamdan evime öteki tarafla geri döneceksin. Aynı yükle. Bunlar olmamasından çok şey abi. Ama bilemiyoruz <laughs> yani şimdiden sonra nasıl olur şeylerimizde. Ama tabii ilk baştan tabii camimizin, yolumuzun, okullarımızın olması çok güzel. Yani burada ne bileyim namaza gidiyorsun, namaz kılacak tam yerimiz yok. Çocuklar okula gidiyor, okulluk tam yer yok. Ondan sonra ne bileyim yol ulaşlarımız çok büyük, zor. Abi. Yani durumlar böyle yani. Zor durumda yani bu olay. Sonuçta da zor durum. Yani kendi şeyimden gösteriyorum yani. Çok zor.
Öğrenciler buradan okula doğrudan gidebiliyor mu? Oralarda bir yerlerde mi kalıyorlar?
Ya şimdi burada giden çocuklar da var. Köylerde akrabası olan akrabaların yanına verip de okuyanlar da var.
Ne kadar sürüyor okula gidip gelmek buradan?
Okula gelip gitmesi abi buradan hemen hemen 2,5 saat, 3 saat sürer. 2,5-3 saat sürer. Ya zaten benim evimin olduğu yerde bir saat sürüyor yukarısı. Buradan ilerledekiler daha büyük. 3 saat git gel, yani 3,5-3 saatini alırlar yani. Ya. Aslında bilemiyoruz yani sizin şeylerinizde.
İçinde bir dolu testi, Çanakkale içinde Bir dolu testi. Analar babalar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar umudu kesti. Of gençliğim eyvah.